Oruç tutmana ne gerek vardı? Bak sağlığın bozuldu. Yemek yemediğin için başın dönüp durdu. İyi misin şimdi?
Bu konuyu aşağıda konuşmuştuk değil mi?
Biliyorum. Annem, babam, büyük babam, babaannem bana ne dediler biliyor musun? Evliliğimizin hep böyle iyi olmasını dilediklerini. Her şeyi daha da kötüleştirdin Sanskar.
Önemli değil. Bunun için de özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Şimdi oldu mu? Yoruldum artık Swara. Ne yapıp ne yapmayacağımı söyleyip durmandan çok yoruldum. Ne isteyeceğimi bile sen söylüyorsun. Bunun kullanma kılavuzu varsa ver. Ne yapacağımı oradan öğrenirim bari. Çünkü benim duygularımı senin umursadığın yok.
Özür dilerim Sanskar. Sanırım aşırı tepki verdim ama ben seni düşünüyorum aslında. Benim yüzümden sağlığının bozulmasını istemiyorum. Ayrıca...
Ben iyiyim Swara ve söz veriyorum. Bundan sonra senin için hiç oruç tutmayacağım. Ama sen de bir şeyi kabul edeceksin. Beni hayatına kabul edeceksin. Bu evliliği bozma. Benim eşim.
Ne?
Evet Swara. Benim hayatımın bir parçası o.
Sen ne diyorsun Sanskar?
Neden Swara? Sen bana neyi yapıp neyi yapamayacağımı söyleyebiliyorsun. Benim de buna hakkım yok mu? Kendin düşün Swara. İkimiz de aynı acıyı çekiyoruz. Birlikte kalırsak bu sorunlarla birlikte savaşabiliriz.
Ama Sanskar, sen bana söz vermiştin. Beni sevmeyi artık düşünmeyecektin.
Artık verdiğim sözü bozdum.
Lakşya. Birazdan kavgaları biter. Merak etme sen. Gel.
Lakshya, aşağıda herkes bizi bekliyor. Zaten Karvaçut töreninde sadece Swara'ya baktığın için beni rezil ettin herkese. Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın. Hadi.
Ne oldu Swara? Üzüldün mü? Kandırıldığını mı hissettin? Merak etme. Verdiğim sözü bozmayacağım. Sadece birinin sana ne hissedeceğini söylemesinin nasıl bir his olduğunu sana göstermek için bunu yaptım. Birinin duygularını yönetmeye çalışması nasıl oluyormuş bakalım. Ben nasıl beni sevmen için seni zorlayamazsam, sen de seni sevmemem için beni zorlayamazsın Swara. Ben nasıl seni benden boşanmaya zorlamıyorsam, sen de oruç tutmamam için beni zorlayamazsın Swara. Duygu işte bu Swara. Bir kere kalbinde oluştu mu, onları hiçbir zaman silip atamazsın.
Ben üzgünüm Sanskar. <sighs> Keşke bir şey yapabilseydim. Ama hiçbir şey yapamam. Benim yüzümden acı çekmeni istemezdim. Sevdiğini kaybetmek nasıldır bilirim. Ve ayrıca elde ettikten sonra kaybetmeyi de bilirim. Aşkın için kurduğun hayalleri ve gözlerinin önünde bir bir yıkılmasını da bilirim.
Ama benim durumum daha farklı. Seni sevsem de şunu biliyorum. Aramızda hiçbir şey olamaz.
Hiç şansım yok. Bu yüzden benim için endişelenmene de gerek yok. Lütfen. Eğer Mecnun gibi kendimi yollara vurmamı istiyorsan, sakal bırakmamı ve deli divane olup kafamı sıyırmayı ve canıma kıymamı istiyorsan üzgünüm Swara. Bunları yapamam çünkü bunlar filmlerde olur sadece. Öncelikle ben uzun sakal sevmiyorum ve ikincisi ben bir kere deli rolü yaptım zaten hatırlarsan. Üçüncüsü de şu, ben kendimi çok seviyorum. Bu yüzden hiç intihar edemem. Bu yüzden karşında gülmeye devam edeceğim ve sen de canımı sıkacaksın Swara. Çok konuşunca karnım acıktı. Yemek yiyelim mi, ne dersin? Hadi, bizi bekliyorlar. Ha bir dakika. Sürmelerin akmış. Aşağı inmeden bunu gördüğüm iyi oldu. Yoksa aşağıdaki herkese kocan senin için oruç tuttu diye mutluluktan ağladığını söylemen gerekecekti. Sen makyajını tazele. Dışarıda seni bekliyorum. Teşekkür etmene de gerek yok tabii. Lafını etmeye değmez.